Evet arkadaşlar, netcad 8'de yeni konularla birlikte beraber bu ders videolarını işlemeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuzda arkadaşlar lejant yapmayı, ayrıştırmayı, cephe yazmayı, etiket üretmeyi, uzunluk yazmayı göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten videolarımı atlamadan izlerseniz kendinizi geliştirme imkanı bulacaksınız arkadaşlar. Bir önceki konumuzda obje uzat, obje kes, obje birleştir kısımlarını anlatmıştım. Hemen hızlıca üzerinden geçelim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi düzenle menünün içerisinde uzat, kes var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerine bir kere sol tıklıyorum. Uzat diyorum arkadaşlar. İlk önce objemi seçiyorum. Hangi objeyi uzatmak istediğimi seçiyorum arkadaşlar. Bu mavi, gördüğünüz mavi objenin üzerine bir kere sol tıklıyorum arkadaşlar. İşlem bitiriyorum. Sağ tıklıyorum. Hangi objeleri birleştirmek istiyorsam kırmızıya bir kere sol tıklıyorum. Sarıya bir kere sol tıklıyorum. Yeşile bir kere sol tıklıyorum arkadaşlar. Görüldüğü üzere birleştirme işlemini yaptı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da kesme işlemimiz mevcut. Şimdi kesi göstereyim arkadaşlar. Hemen tekrardan düzenlemenin altında yine uzat kesin altındaki oka bir kere sol tıklıyorum arkadaşlar. Kes diyorum. Kese bir kere tıkladıktan sonra hangi sınır objem? Sınır objem bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sağ tıklıyorum arkadaşlar. Kesilecek objeyi bana göster diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu kesiyorum. Gördüğünüz gibi kesti arkadaşlar. Hemen arkadaşlar obje birleştirmenin üzerine bir kere sol tıklıyorum. Giriş menüsüne giriyorum. Çizgi çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir çizgi çizelim. Gördüğünüz gibi bir çizgimizi çizdik. Şimdi bunu birleştirmek için yanına tekrardan bir çizgi çizelim. Bununki de kırmızı olsun arkadaşlar. Böyle daha anlaşılır olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da çizdik. Şimdi nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Yine düzenle menünün altına giriyorum. Uzat kesin altına bir kere sol tıklıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu burası değildi arkadaşlar. Düzenlemenin altında hemen gördüğünüz gibi ayrı bir panel sekmede birleştir seçeneği mevcut. Buna bir kere sol tıkladım arkadaşlar. Uzatacak objeyi seçin diyor. Bir kere buna sol tıkladım. İkinci objeyi seçin diyor arkadaşlar. Buna bir kere tıkladım. İşlem bitir, sağ tıkladım. Gördüğünüz gibi bitirdi arkadaşlar, birleştirdi. Ne demiştik? Burayı oval istiyoruz, yapmak istiyoruz dersek nasıl yapacaktık arkadaşlar? Düzenle metninin içine giriyoruz arkadaşlar. Köşeyi yuvarlat diyoruz. Hemen birinci objemizi seçiyoruz arkadaşlar. İkinci objemizi seçiyoruz arkadaşlar. Sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yuvarlak oldu. Bu projelerinizde gayet işinize yarayacağınız bir özellik arkadaşlar. Burada size her ayrıntıyı göstermeye çalışıyorum. Sizlerden ilham alarak ders videoları çekmeye devam ediyoruz. Videolarımızı beğenirseniz, yorum yaparsanız bizi mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Başka isteklerimiz sizden yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yeni konumuza gelelim.
Gördüğünüz gibi lejant, ayrıştırma, cephe yazma, etiket üret ve uzunluk yazmayı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi hemen yukarı şöyle alalım. Tabakalarımızı tek tek silelim arkadaşlar. Nasıl siliyorduk? Obje eksiye bastık. Gördüğünüz gibi bu şekilde objelerimizi siliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tabaka oluşturalım. Tabakamızda ilk önce standarttan ne yapacağız? Alan çizeceğiz arkadaşlar. Hemen alan çizeceğimiz için tabakasını alan yazıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi birkaç tane alan çizeceğim. Bu alan üzerine bir kere sol tıklıyorum. Sol alttan da teğet ettikten sonra giriş menüsünün altından çoklu doğrudan birkaç tane alan çizeceğim arkadaşlar. Hızlıca yapıyorum. Dikkatlice izleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi alan ve alan bir tabakası oluşturdum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alanlarımızı oluşturduk. Şimdi burada görüldüğü gibi ilk önce cephe yazımızı gösterelim arkadaşlar. Hemen burada arkadaşlar detaylar sekmesinin altına bir kere sol tıklıyorum arkadaşlar. Açılan hemen altında cephe yaz diyor arkadaşlar. Bir kere buna sol tıklıyorum. Hemen alanımıza yaklaşıyoruz arkadaşlar. Buna bir kere sol tıklıyorum. Şimdi içeri mi dışarı mı yazacağımızı bize soruyor. Bir kere dışına sol tıklıyorum. Gördüğünüz gibi uzunluğu verdi arkadaşlar. Hemen bir alanımızın hemen bunu da bir tane kırmızı olan ikinci alanımıza yapalım. İçeriye mi diyor dışarıya mı diyor soruyor. Bunu da dışarı yazıyorum arkadaşlar. 1743. Tekrardan üçüncü alanımızı da yapalım. Bunu da dışına yazalım arkadaşlar. Görüldüğü gibi uzunluğumuzu verdi arkadaşlar. Yeşil alanda da yapalım arkadaşlar. Bir kere yeşil alanımıza tıklayalım. Bu kere dışarı değil de içeri yazdırmak istiyorum. İçeri yazdırdım. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Bunda da içeriye yazdıralım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar burada cephe yazmayı gördük. Yine detaylar menüsünün altında arkadaşlar uzunluk var. Görüldüğü gibi şimdi uzunluk yazmayı gösteriyorum arkadaşlar. Hemen burada bir kere sol tıkladım. Sadece toplu uzunluk yazdıra tıklıyorum arkadaşlar. Buna bir kere tıkladım. Burada dediğim gibi burada istediğimiz gibi objelerimize yazdırabiliyoruz arkadaşlar. Buna bir kere sol tıkladım. Sağ tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzunluğumuzu gösterdi.
Gördüğünüz gibi istediğimiz yere koyabiliyoruz. İstediğimiz gibi döndürebiliyoruz. Gördüğünüz gibi döndürdük arkadaşlar. Tekrardan hemen yandaki alanımıza sadece buna tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi istediğim yere yerleştirip koyabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu da koyduk. Hemen bu alanımıza yapalım arkadaşlar, görüldüğü üzere. Bunu koyduk. Burada dediğim gibi doğrular var. Toplu uzunluk yazdırmak istiyorum diyorum arkadaşlar. Bunu seçiyorum. İkinci alanımı seçiyorum, çizgimi. Üçüncüyü seçiyorum. Dördüncüyü seçiyorum. Beşinciyi seçiyorum. Altıncıyı seçiyorum arkadaşlar. Hepsine sağ tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bize uzunluğumuzu veriyor arkadaşlar. Topladıklarımın uzunluklarını veriyor. Gördüğünüz gibi bunun da hesaplaması bu şekilde arkadaşlar. Hemen yan tarafta da tekrarlayalım. Detaylar menüsünün altında cephe yaz diyor arkadaşlar. Hemen bir kere buna tıkladım. İçeriye mi dışarıya mı atacağımı soruyor. Dışarı atıyorum arkadaşlar. Görüldüğü gibi attı. Şimdi arkadaşlar bunu da bitirdikten sonra sizlere kısaca şeyden de bahsedelim arkadaşlar. Burada lejant atma var arkadaşlar. Lejant nasıl yapılıyor? Hemen detaylar menüsünün altına arkadaşlar sonlara doğru gördüğünüz gibi lejant var. Bu lejant ne işe yarar arkadaşlar? Yazdığınız, yaptığınız projenin açıklaması gibi düşünün arkadaşlar. Görüldüğü gibi burada hepsi mevcut arkadaşlar yaptığımız tabakaya. Tabakamızın ismine de proje diyelim. Büyük harflerle yazalım. Daha böyle gösterişli olsun arkadaşlar. Proje. Evet. Tamam dedim. Bunu koymak istediğim yere görüldüğü üzere arkadaşlar koyuyorum. Gördüğünüz gibi buradaki alanları, yaptığımız ölçüleri, ne yaptığımızı burada hepsini tek tek gösteriyor. Şimdi tekrardan lejant diyelim arkadaşlar. Ben burada diğerleri görülmesini istemiyorum. Sadece yaptığım şeylerin gözükmesini istiyorum. Bunları siliyorum. Ana alan adları kalmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi alan, alan 1. Buna tekrardan sol tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alan 1. Buna başlık eklemedik dikkat ettiyseniz. Bunu da böyle gösteriş yapıyorum aşağı gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar bunu sizlere kaydırmayı gösterelim. Düzenle menüsünün altına girdik arkadaşlar. Burada giriş menüsüne, pardon özür diliyorum. Giriş menüsünün altına girdik. Kaydır dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pencereden alanımı seçiyorum. Sağa tıklıyorum, sol tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kaydırıyor arkadaşlar. Peki burada düzenle menüsünün altına yine kaydırın altına hızlı kaydır vardı. Hızlı kaydıra bir kere sol tıklıyorum arkadaşlar. Seçiyorum objelerimi. <coughs> Gördüğünüz gibi kaydırıyorum. Peki hocam ben sadece bu projelerin içindeki bu alan ve alan 1 ve proje kısmını almak istiyorum. Aşağı kısmını almak istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel bilgiler paylaşıyorum. Dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Hemen düzenle menüsünün altında ayrıştır var arkadaşlar. Ayrıştıra bir kere tıklıyoruz. Pencereye bir kere sol tıklıyoruz arkadaşlar. Geliyoruz lejantımızın içine seçiyoruz. Penceremizi seçiyoruz. Sağa tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayrılacak objeleri tek tek bize soruyor. Ne kadar boy ve dik, kiriş ve dik boyu ne kadar santimde kesiştiğini söylüyor arkadaşlar. Tamam diyoruz. Bunu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunu ayrıştırdı arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şimdi tekrardan düzenle menüsünün altına giriyorum. Kaydır giriş menüsüne giriyorum. Pardon. Kaydır seçeneğini bir kere sol tıklıyorum. Gördüğünüz gibi projeyi alıyorum. Çok santim santim ayrıştırdığı için biraz yaklaşalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayrıştırdı. Sadece projeyi aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu videolarımda sizlere eğitim amaçlı olsun, kendilerinizi netcad 8'de bir şeyler katın diye bu bilgileri paylaşıyorum arkadaşlar. Yeri gelmişken hemen şunu da ölçeklendirmeyi gösterivereyim arkadaşlar. Hemen giriş menüsünün altına tıklıyoruz. Burada arkadaşlar ölçek olacaktı bir yerde. Düzenleye basıyorum. Gördüğünüz gibi ölçekle var arkadaşlar. Bunu kısaca gösteriyorum. Yine pencereyi seçelim. İstediğim alanı, istediğim alanı seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Sol tıklıyorum. Seçtik alan arkadaşlar. Sağ tıklıyorum. Sol tıklıyorum. Gördüğünüz gibi büyütüyor. Bu şekilde büyüttük arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Videolarımı atlamadan izlerseniz kendinizi geliştirme imkanı bulursunuz arkadaşlar. Sizlerden ilham alarak videoları çekmeye devam ediyorum. Sizlerden ricam videoları beğenmeniz ve yorum yapmanız. Teşekkürler, iyi çalışmalar.